Ama Cenab-ı Hak kavim olarak cürüm üzere idiler ve bu cürüm üzere durumlarını iyice pekiştirdiler, perçinlediler. Israr ve inatla bu süreci tamamladılar, iflah olmadılar. فَلِذَٰلِكَ işte bu yüzden عَاقَبَهُمُ اللّٰهُ Teala. Allahü Teala onları muakabe etti. Tabi Allah'ın sünnetinde, ilminde bir kavmin kaçta kaçı böyle olduğu zaman Cenab-ı Hak onlara kavim olarak mücrim damgasını vuruyor. Yani bu böyle bizim seçimlerdeki gibi bir fazlası falan değildir. Oradaki şeyi bilmiyoruz. Ama Allah Azze ve Celle bir kavmi mücrim olarak tanımladığında aralarından hiç iman eden yok anlamına gelmediğini biliyoruz. Aralarında iman edenler az sayıda olsa da kavim mücrim olarak Cenab-ı Hakk'ın hükmünde damgalanabiliyor. O yüzden böylesi bir ortamda sıkıntı geldiği zaman da وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Öyle bir fitne oluyor ki sadece zalimleri vurmuyor. Yani sadece cürmü üzere olanları vurmuyor. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Ama bilin ki وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Ama siz yine bilin ki Allah muttakilerle beraberdir. Böyle bir sıkıntı geldiğinde iyilere de o sıkıntıdan pay gelse de iyiler o sıkıntıyı berikilerin yani kötülerin yaşadığı şekilde ceza olarak değil, normal bir helak ölecekleri bir süreç olarak yaşıyorlar. Yani adam aynı hastalık ona da isabet ediyor, ona da isabet ediyor. Berikini ceza olarak isabet edip onu hayattan alıp Cenab-ı Hakk'ın cezasına, azabına götürüyor. Ötekini ise hayattan onu öldüreceği herhangi bir vesile gibi yani. Kanser olsa ölse neyse, araba çarpsa ölse neyse, efendim kalbi dursa ölse neyse aynı onun gibi. O da o hastalıkla, o marazla ölüyor. Dolayısıyla böyle bir sıkıntının görünürde iyiyi de kötüyü de vurduğu bir ortamda toplumla alakalı olarak evet bu yaptığımız kötülüklerin sonucudur desek bile bireyle alakalı olarak o hükmü veremiyoruz. Çünkü bunların içerisinde öyle olmayanlar da var. Biri diyebilir ki ama ona niye Cenab-ı Hak onu yaşatıyor? Biz de diyoruz ki ona ceza yaşatmıyor. Öyle hastalık yaşıyor, ölüyor. Normal öleceği bir şey gibi. Ve belki de o hastalığın sıkıntısını da beriki kadar yaşamıyor. Veya sıkıntısını yaşamıyor. Bilmiyoruz. Biz içe bir şeyler bağlayıp O adamın bundan ne kadar eziyet çektiğini bilemiyoruz ki. Bakıyorsunuz bu da aynı kanser olmuş, hasta olmuş. Öteki de biri inim inim inleye inleye ölüyor. Ötekinde aynı sıkıntıyı görmüyorsunuz. Doktorlara soruyorsunuz, vallahi değişiyor diyorlar, bilemiyoruz yani. Bazılarında böyle daha tevekküllü olduklarından mıdır? Daha şöyle olduklarından. Birinde aylarca sürüyor, ötekinde bir iki gün, birkaç hafta sürüyor. Dolayısıyla Cenabı Hak illa bir sıkıntıyı yaşattı diye hemen gereksiz bir azap, iyiye de ceza verdi diye Allah'a zulüm isnadına kalkışmaktansa Cenab-ı Hakk'ın bunu tolere edeceği, bunu görünürde öyle gözükse de ona hissettirmeyeceği sayısız yol ve yöntem olabileceğini ve bu ihtimalleri göz önünde bulundurmak daha makuldür. O yüzden Allah ayetin sonunda dedi ki وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Bilin ki Allah muttakilerle beraberdir. Yani o fitne onlara da isabet etmiş olsa bile Cenab-ı Hak onun etkisini onlara yaşatmaz. Görünürde öyledir ve adam bakarsın o da öyle olmuş. Nitekim yani insanlığın başına gelen bu son belada nice alim, muttaki şahsiyetler, en azından hüsnü zannımız öyle. Kesin kes elbette bilemeyiz ama bunların içerisinde illaki var. Vefat ettiler. Biz onlara bu nazarla mı baktık? Hayır. Evet, insanlığın başına gelen genel sıkıntı genel manada günahlarımızın bir sonucu olsa da bunun teke indirilmesi, ferde indirilmesinde aynı şeyi söyleyemeyiz.
Hocam yalnız o ayetin sonunda değil de ve aleme ennallâhe şedîdül ikab.
Öyle mi? وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Peki Allah Azze ve Celle ikabı şiddetli olandır. Ama bizim ayetimiz yine başka bir yerde var. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Allah Azze ve Celle muttakilerle her halükarda beraber. Nitekim biz biliyoruz ki yani bu dünyada yaşanan her hastalık, her sıkıntı Müslümanlar cephesinde de aynı şekilde vuku bulabiliyor, yaşanabiliyor. Öyle illa büyük bir felaket olmasına gerek yok. Ama bunlar bu tarafta yaşandığında bir ceza olarak ve Allah'ın ebedi cezasına, azabına götüren bir süreç olarak ki esas bu tarafta yaşananlar yaşandığı halde bu tarafta iyiler açısından sadece dünyadan ayrıldıkları bir durum olur. Nitekim Hazreti Ayşe radıyallahu anha o demin okuduğumuz ayetle ilgili Resulullah'a soru soruyor. Yani aralarında اَنُهْلَكُ وَف۪ينَا الصَّالِحُونَ, İçimizde salihler varken de olur mu diye Allah'ın Resulü yanılmıyorsam verdiği cevapta evet burada perde öyle kapanır, helak gerçekleşir ama herkes ameli üzere tekrar kalkar. Yani iyiler iyilik üzere kalkarlar, kötüler kötülük üzere bu dünyadan ayrıldıkları şekilde ahirette akıbetleri de felaket olur. Dolayısıyla bu dünyada gördüğümüz her acının, her hastalığın veya adamın biri diyelim çok kötü, vahim bir trafik kazasında ölmüş. Bunun yani illa onun kötülüğüyle ilişkilendirilmesi şahıs özelinde söylüyorum. Bizim hakkımız değil, bilgimiz de değil, doğru bir şey de değil. Her ne kadar kavim boyutunda yaşananların kötülüklerin bir sonucu olduğunu bilsek de. Çünkü ölümü de kötülük sayarsanız o zaman ölmeyen hiç kimse yok. Ölüm bir takdir ve herhangi bir vesileyle olabiliyor. Başına yani bir taş düşerek de, herhangi bir saksı düşerek de bir insan bu dünya hayatından öte tarafa ayrılabilir. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.